Merhaba arkadaşlar, bugün havuçlu, tarçınlı, cevizli kek yapıyorum.
Hadi başlayalım mı?
Başla, ilk önce yumurtaları koyacağım. Ay çok korkuyorum dökülecek diye.
Hadi koy bakalım.
Hemen şöyle hoppala. Evet.
Tamam, ver onu bana.
Al anneciğim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi de e, şeker atıyoruz.
Şekeri koyuyorsun.
Şöyle.
Tamam.
Evet.
Bardağı alayım.
Al anneciğim.
Hadi şimdi onu biraz çırpıyorsun Elif.
Evet.
Hızlı çırpacaksın, tamam mı?
Tamam, ezelim yumurtalarımızı. Hızlı hızlı bunu çırpıyoruz şekerlerini eritmek.
Çırp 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 çırp. Çırpıyoruz, çırpıyoruz, çırpıyoruz.
Çırp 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 çırp. Şekerlerini burada unutmayalım.
Çırp kızım.
Hızlı hızlı çırpalım bunu.
Malzemelerimizi dökme yalnız, tamam mı? Biraz şöyle gel.
Hı hı, tamam.
Hı, tamam, çırp hadi.
Şöyle. Çok güzel bir görünüşü var.
Evet.
Şimdiden ağzım sulandı. Sabırsızlanıyorum yemek için.
Aferin sana Elif, beceriyorsun bayağı sen bu işi.
Evet.
Tamam kızım.
Evet. Bu burada dışında dursun.
Şimdi sıvı yağını dök.
Evet, sıvı yağımızı da döktük.
Hepsini dök kızım.
Evet. Al anneciğim bunu da.
Tamam. Ver onu da. Birazcık çırp. Karışsın iyice. Karıştır karıştır hızlı. Hadi bakalım. Yoruldun mu?
Yok. Yağ dökülecek diye şey yapıyorum.
Kolun mu yoruldu? Karışsın. Kenarlardan da topla.
Şöyle mi?
Aferin sana. Evet, hadi çırp.
Hani yağ geldi yani şey oldu sıvı.
Evet kızım. Tamam, yoğurdun kat şimdi.
Yoğurt. Evet, yoğurdumuz da burada. Hemen katalım bunu da.
Döküyoruz onu da. Aferin sana. Dök dök dök.
<laughs> Son sesi çok komik.
Tamam, ver bana.
Şlop. Hemen bunu da karıştıralım.
Şimdi karıştır, devam et.
Hemen şöyle hızlıca çırpıyoruz emmesi için. Arkadaşlar bunu yapmak çok eğlenceli.
Siz de evde böyle annenize yardım ediyor musunuz arkadaşlar? Ben anneme yardım ediyorum hep. Hemen kenarlardan da toplayalım. Anne bunun gelişi çok güzel oldu biliyor musun? Baksana.
Evet kızım.
Alınmıyor da.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi unu dökelim.
Ve bunu dökelim. Sen dök onu, ben şey yapamam.
Ben onu ayarlayayım. Sen karıştır biraz.
Tamam, sen dök bakalım.
Karıştır bir. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır kızım.
Evet, hemen kenarlardan unlarımızı toplayalım. Onları da emsin diye.
Elif bunu da döküp öyle karıştırır mısın?
Tamam.
Devam et.
Evet, bunu da döktük.
Tamam, şimdi karıştır. Ben biraz daha un atacağım sana.
Hı hı. Kenardaki unları da alalım.
Ezan okunuyor bu arada.
Evet.
Karıştır.
Akşam oldu mu anne? Ne çabuk akşam oldu.
<laughs> Elifciğim, kenarlarını toparlar mısın?
Okey. Şöyle mi?
Evet, oradaki unlar var ya, onları da al.
Tamam. Hemen şöyle.
Karıştır. Bak bir şöyle bir kaldır bakayım hamuru. Öyle değil.
Ha, şöyle.
Heh. Karıştır. Tamam.
Çırpıcı gibi oldum aynı.
Çok hafif biraz daha un atacağım ona. Dur. Birazcık, biraz hafif sanki unu eksik oldu gibi.
Sert mi olması gerekiyordu bunun?
Tamam, karıştır şimdi.
Tamam, kenardaki onları alalım. Evet, çok eğlenceli.
Evet oğlum. Elif yoruldun değil mi?
Evet, şimdi anladım. Sen buna alıştın ama hiç yorulmuyorsun.
Evet. Şimdi havucunu at.
Evet, hemen şöyle havucumuzu atalım arkadaşlar. Evet.
At kızım.
Şuradakileri de toplayalım. Bunlar da ziyan olmasın.
Tamam. Elif'in keki çok güzel olacak. Şimdi cevizi de at.
Heh, ceviz burada. Hı?
Aferin sana. Şimdi bir daha karıştır anneciğim onu.
Çok güzel.
İyice karışması lazım Elif birbirine.
Tamam, sen bana söyle olur mu? Ben şey yapamıyorum. Sana hep bakıyorum ama bir türlü öğrenmiyorum. Bu, bu iş için bayağı bir emek lazımmış.
Evet kızım.
Şuradan tarçını da al. Bir kaşık tarçın at.
Kaç kaşık? Bir kaşık tarçın.
Onu bakalım, bir tarçın mı o? Dur bir anneciğim.
Evet.
Tamam.
Tarçın evet.
Kokluyor, kokla bakayım kız.
Oh, mis gibi
<laughs> Tamam.
Benim, benim koklayayım mı?
tarçın ya.
Tamam anneciğim. Dök onu şimdi.
Hepsini şöyle.
Tamam, şimdi karıştırabilirsin.
Kısı ver abla bana. Bana kısayım mı? Kısayım.
Çikolata gibi gözüktü aynı.
Oo, kokla anne.
Karıştır. Tamam anneciğim, dur. Birazcık altları da karış, karışsın. Tarçını çok mu oldu kız?
Yo.
Bakayım, kaldır bakayım. Yok, iyi. Tamam mı?
Şimdi bunu evet.
Şimdi bunu kalıba dökeceğiz, tamam mı?
Evet, hemen kalıbımızı alalım. Ay.
Onu şimdi kaldır.
Şunu e, bu dursun mu şurada?
Dursun. O sana lazım olacak yine.
Döküldü.
Kaldır şimdi onu. Dur bekle, yavaş. Dök şimdi. Dök, o yayılır zaten.
Şöyle yayayım ki ben de.
Getir. Elif, tarçını çok olmuş sanki bunu.
Yiyince göreceğiz. Ama bence iyi oldu ya.
Samet, bir tane yemek kaşığı versene.
Anne, kalanları da kalanları da biz yiyelim mi?
Çiğ çiğ yenmez ki. Sen bir kaşık verir misin?
Sen, sen değil mi? Say.
Kaşık ver.
Birazcık hızlı olsam ettim.
Oğlum yemek kaşığı versene.
<laughs>
Çay kaşığı veriyorsun.
Yemek kaşığını bilmiyor çocuk ya.
Kepçe mi?
Ha, onu evet.
Kaşık ver anneciğim. Kaşığı biliyor musun? Yemek kaşığı.
O işte demin dokundu.
Oğlum yemeği neyle yiyorsun sen?
<laughs>
Kaşık.
Ya işte onu yedim.
Evet ver. Allah Allah, çocuk şaşırdı ya.
Kaşığı bilmiyor daha çocuk ya.
Ay kalanları da bir yiyeyim.
Anneciğim bu çiğ yenmez ki.
İçinde çiğ yumurta var bunun. Çiğ yumurta mı yiyeceksin gerçekten?
Aç. Dur Elif, tut.
Ne yapalım? Bir tadına baksaydım.
Tamam.
Hemen.
Şimdi bunu kaldıralım şuraya. Kardeşin tadına bakacakmış. Şimdi bunu böyle sallayalım.
Evet.
Salla bakayım biraz.
Böyle
Ama
Tamam mı?
yavaşça.
ama bak bana.
Bir dakika. Voila.
Tamam kızım.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi biz bunu pişireceğiz. Sonra tekrar devam edeceğiz.
Evet. Pişirip geliyoruz.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Şimdi ben bunu tadacağım. Hmm. Mis gibi.
Beğendin mi?
Mis mis var ya.
Güzel yapmış mısın?
Hı hı. Ellerime sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hmm.
<laughs>
Çok güzel.